Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün pazarımızdan yeşillik, domates eziklerinden aldım geldim. Tavuklarımıza verdim. Şu şekil sevindiler. Kümesimize doğru gidelim. Arkadaşlar bugün yem kalmamıştı. Yem aldım geldim tavuklarımıza. Birazdan boşaltacağım onu da. Bugün çardağımızda hiçbir işlem yapmadık. Daha doğrusu yapamadık. İşlerimden dolayı. İnşallah yarın vaktimiz olursa biraz duvar örmeye çalışacağım yine. Şöyle dünkü bıraktığımız şekilde aynı şekilde duruyor. Birazdan sulayacağım. Dün örmüştük. Duvarlarımızı sulamamız lazım. Bu şekil. Bir tane para koydum oraya. Yanına bir pencere koyacağım. Bir pencere buradan koyacağım. Bir pencere de oradan. İki pencere, iki kapı da olabilir. Bu şekilde yapabilirim. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şöyle tekrardan tavuklarımıza doğru gidelim.
Cumartesi, salı günleri tavuklarımızın yeşillik günleridir. Birazdan yemlerini de atacağım. İçeri koyacağım. Arkadaşlar.
İnşallah tavuklarımızı daha çoğaltacağız. Nasip olursa. Allah kısmet ederse. Biraz da Lokman sendiye alasım var içine. Bilmiyorum, bakacağım. Ataks mı Lokman sendi mi? Yeni çıktı diyorlar. Ondan fazla bilgim yok ama arkadaşlara soracağız. Öğreneceğiz bir şeyler. Ondan sonra bir karar veririz. Ataks mı Lokman sendi mi diye. Düşünüyorum bakalım. Kısmet. Benden daha bilgili arkadaşlara bir soracağım. Hangisi daha verimli, hangisi daha güzel, daha sağlıklı oluyor. Onu tam bilmediğim için bilen kişilere sormam lazım. Bazı arkadaşlar var. Onlara soracağım. Ondan sonra karar vereceğim. Biraz daha Lokman sendi mi, Ataks mı alacağız onu bilmiyorum. Allah hangisini kısmet ederse onu alacağız inşallah. Domates çok güzel yiyorlar domatesi. Bayılıyorlar. Bu yerdekinden daha fazlaydı getirdim. Herhalde akşama kadar bitirirler. Dışarıya da bir iki tane yemlik koyasım var ama bakacağız. Bir tane burada boş var yemlik. Onu bir tane daha alırım. Bir yemlik daha koyasım var. İki tane. Yani dışarıda da canı isteyen yem yesin. Canı isteyen börbörcük yesin. Hangisini canı istiyorsa onu yesin. Arkadaşlar kısa video çekiyorum şu an. Yani bugün fazla bir iş yapmadığım için videomu kısa tutacağım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.